Yetmedi. Yine onlar elini açıp Rabbim sana geldim. Senden cennetini istiyorum. Senden cemalini istiyorum deyip isterse Allah diyor onu cennete koyacak diyor kardeşler. O bakımdan buna geldik, özelliğimizi unutmayalım. Şunu da bağlayayım inşallah ki daha kıymetli olsun. Hacı amca Umre'ye gelir sizin gibi, Umre'sini bitirir, memlekete döner. Havalimanında iner. Bunu iyi dinleyin ve iyi analiz yapalım bu kısayı. Yaşanmış bir hadise. Bakar ki kapıda bir tane ayakkabı boyacısı. Der ki ayakkabım tozlanmış, ya şunu bir boyatayım da eve temiz temiz gideyim der. Ve aya ayağını sandalın üzerine koyar. Evladım şu ayakkabımı boyar mısın? Genç delikanlı, sakallı delikanlı böyle sorar. Amca Umre'den mi geliyorsun? Amca göğsünü kabartır. Evet evladım Umre'den geliyorum. Evet bunu siz yaşayacaksınız. Şimdi memlekete gittiğinizde öyle bir göğsünüz kabaracak ki sorsalar evet Umre'den geliyorum. Rabbimin yanından geliyorum diyeceksiniz. Evet geldiğiniz yer çok kıymetli bir yer arkadaşlar. Amca evet evladım Umre'den geliyorum der. Genç sorar amca bu ayakkabınla Kabe'ye gittin mi? Evet evladım. Amca bu ayakkabınla Arafat'a çıktın mı? Evet evladım. Amca bu ayakkabınla Nur Dağı'na çıktın mı? Evet evladım. Sevr Dağı'na, evet evladım, evladım ben bu ayakkabımı Mekke'ye geleceğim. Amca oranın tozu var mı ayakkabında? Bakın bunu iyi anlayalım. Oranın tozu var mı ayakkabında? Evet evladım daha hala oranın tozu duruyor. Gerçekten sorar. Amca bu ayakkabınla Ravza'ya gittin mi? Evet evladım gittim. Amca bu ayakkabınla diyor Uhud'a gittin mi? Evet. Okçalara çıktın mı? Evet. Evladım bütün Medine'yi bu ayakkabımla gezdim. Amca Medine'nin tozu hala ayağında var mı? Var evladım var. Daha onların tozu var. Bakın gencin cevabına. Der ki amca amca ben bu ayakkabı boyayamam. Daha olan tozu duruyormuş. Ancak ben bunu sakalımla temizlerim dedi. Eğildi. O ayakkabıyı sakalı temizledi. Amca ağlamaya başladı. Çocukları geldi, baba niye ağlıyorsun? Şu genç beni ağlattı. Kızalım mı? Kızmayın oğlum, kızmayın. Ben Umre'den geldim, Umre'yi anlamamışım. Ben yirmi gün Umre'de kaldım, bu delikanlı kadar Umre'yi anlamamışım. Evet arkadaşlar, buna geldik, bana tatil yeri değil. Bak başta söylüyorum. Şimdi niyetine dedik, Ya Rabbi senin rızan için Umre yapmak istiyorum. Benden kabul buyur. Ne ekledik? Bana kolaylaştır.
Bana kolaylaştı. Bu hiçbir ibadette bu para karşı yoktur. Sadece ne var? Umre hacda vardır arkadaşlar. Şuraya geldiniz, tavaf ederken otelleri izlemeyeceksiniz. Acaba Peygamberimiz nereye ayak bastı? Hatice annem eli nerede dokundurdu? Fatıma annem nasıl döndü? İmam Ali nerede döndü? Ebubekir nasıl döndü diye ne yapacağız? Onların kokusunu arayacağız. Evet, onların kokusunu arayıp bulmazsak feyiz alamazsınız. Aşk alamazsınız. O bakımdan gözyaşıyla ne yapacağız? Onların ayak tozlarını arayacağız. Resulullah'ımızın bastığı yeri ayak tozunu arayacağız kardeşlerim. Ondan da ne yapacağız inşallah? Buraya geldik, şu yirmi günümüzü gücümüzün yettiğince tabii hem dinleneceğiz, hem kuvvetli yiyeceğiz, hem de kuvvetli ibadet yapacağız kardeşlerim. Yüce Allah'ım şuna geldik, layıkıyla umremizi yapıp memlekete gitmeyi nasip etsin inşallah. Günahkar geldik, yüzümüzün karasıyla geldik, şu beyaz ihramlarımızı ak tak olaraktan tekrar memlekete gitmeyi Mevla bize nasip etsin inşallah diyelim. Evet.